Bilirim elbet eski kelimelerden mürekkep yalamayı, yeni sözcüklerden füzyon yapmayı, saik ve şüpheli yaratmayı. Da kendimi ben katlettim çocukluk ortası. Avluda bir akşam oturup bu cinayeti tasarladım. Yağmur vardı, ıslandım ve gözlerimi karanlıkta kalan kendi dehlizime açtım. Masallar, uyduruk hezeyanlar, kıllı gışlı malumatlar arasında yiten bir labirente daldım. Ürkek erkekliğin sessizliğinde. Hediyem budur size. Sadece ünlem.